Geliyor mu?
Diyoruz. Bu akşam Hakan Gündoğar'ı kırmayalım Mehmet'im.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Peki Ertuğrul, ver kırmızıyı.
O Aa.
Orkan Çınar Galatasaray'a doğru oyuncu ve kulübüyle büyük ölçüde anlaşıldı. Hayırlı olsun. Ee, akşam saatlerinde elde ettiğimiz bir bilgi. Bu e, reklam arasında e, gerek Hakan, gerek ben, e, gerek Ertuğrul telefon trafiği yaşadık ve bu sonuca ulaştık. Hayırlı olsun. Orkan Çınar zaten Galatasaray'ın gündemindeydi iki yıldır. Herkes Beşiktaş'a e, yazıyordu Orkan'ı ama elde etti.
Ya telefon açıyorlar. Adam diyor ki mesela atıyorum orta sahaya takviye yapacak Fenerbahçe. Adam diyor ki bizim öyle bir oyuncuya ihtiyacımız yok diyor.
Çok güzel mesajlar ya.
<laughs> Ya, ya. Arkadaş ben yani yönetici değilim, teknik direktör değilim yani.
Ama e, ben hep şu taraftayım. Hep de şunu savunmuşumdur, söylemişimdir. Seyirci her zaman haklıdır. Hani deriz ya taraftar haklıdır ama gerçekten seyirci her zaman haklıdır. E, seyirci ne derse doğrudur. Ben açıkçası onu da söylüyorum. Şimdi Galatasaray'ı takip eden arkadaşımız Nevzat Dindar telefon attığımızda. Nevzat da bu ara Antalya'da tatilde, kendisini takip ediyoruz Instagram'dan ama gazetecinin tatili yoktur değil mi Mehmet?
Oo, hadi bakalım.
Değil mi Hakan?
Öyle, öyle.
Yoktur yani. Gazeteci her zaman yirmi dört saat çalışır. Telefon daima açıktır. Hep haber peşindedir. Nevzat da onlardan biridir. Tüm haberci arkadaşlarımız gibi. Sözü Nevzat'a bırakalım. Biz geriye çekilelim. Bu arada Orkan'ı da bizden duymuş oldun Nevzat. Ee, onu da söyleyelim ve genel herkes bekliyor Galatasaray'da ne olacak diye. Unutmayalım dokuz yüz kırk beş milyon T L'de bir artık Galatasaray'ın bir garantisi var bir noktada. Sözü sana bırakalım. Neler oluyor Galatasaray'da?
E, merhabalar, iyi yayınlar öncelikle. E, bir düzeltme yaparak başlayayım. Tatilde değilim. Aslında bir iş için buradayım.
Özür dilerim. <laughs> Peki tamam.
<laughs> Ama bunu fırsata e, çevirip e, bazı paylaşımlarda bulundum ama
Ha, deniz fotoğrafı, havuz fotoğrafı görünce açıkçası ben tatile çıktın zannettim.
haklısın, haklısın öyle bir e, algı oluşmuş olabilir ama yani burada bulunma nedenim tamamen e, iş amaçlı. Yani gene gazetemin görevlendirmesi sonucu e, burada bulunduğumu belirteyim.
Peki tamam, düzeltelim. Tamam, özür dilerim. Devam edelim.
E, yani transferle ilgili tabii yoğun bir e, trafik e, yaşanıyor. Yani özellikle dün itibariyle e, Cenk Ergün ve kulüp doktoru Yener İnce'nin e, Fransa'ya gitmesi, e, Gomis'in sağlık kontrolünden geçirilmesi ki sonuçları bekleniyor. Muhtemelen yarın ya da cumartesi e, Gomis gelecek. E, gün içerisinde de rakamları belirtmiştim. Galatasaray e, Fransız forvet için e, kulübüne iki buçuk milyon euro bonservis e, ödeyecek. Oyuncunun kendisine de yıllık üç milyon euro net e, rakam e, verecek. üç senelik bir anlaşma ve Ayrıca puan başı beş bin euro, e, yani Podolski ile eşdeğer bir anlaşma. Yani Podolski'yi de alırken Galatasaray e, iki buçuk milyon euro bonservis e, vermişti. E, oyuncunun kendisine de üç milyon euro ödemişti. E, bakıldığında Galatasaray için çok anormal rakamlar değil. Ama Belhanda için aynı şeyi söylememiz mümkün değil. Belhanda konusunda da e, Galatasaray yüzde doksan dokuz işini bitirdi. Kulüple anlaşmalar sağlandı. Çok ufak pürüzler var. sekiz milyon euro e, Dinamo Kiev'e verilecek. Artı bir milyon euroluk da bir bonus maddesi olacak. Yani Dinamo Kiev'in başından, en başından istediği dokuz milyon euroluk e, bonservis bedeli bir anlamda ödenmiş olacak. E, hani bu rakam biraz abartılı olabilir. E, bunu ben e, Galatasaraylı yetkililere de sorduğumda e, Dinamo Kiev zor bir kulüp. E, oradan futbolcu almak gerçekten de çok zor. Hatta bir de örneğini verdiler. Beşiktaş nasıl alacak? E, onu da göreceğiz dediler. E, ve şöyle devam ettiler. Zaten bu oyuncunun bonservisi beş milyon euro olsa Galatasaray'dan başka takımlar da da ister, yani alır. Dolayısıyla Galatasaray ve Türkiye'ye oyuncu getirmek şu aşamada zor. Galatasaray da paraya kıydı. Dolayısıyla oyuncunun fiyatı da biraz anormal gelmiş olabilir. Kendisine de iki buçuk milyon euro yıllık bir rakam ödenecek. Şu an için somut transferler bunlar. Bu ikisinin de cumartesi ya da pazar en geç İstanbul'da olacağını belirtebilirim. E, ayrıca savunma hattına Maicon konusunda da e, gelişmelerin olumlu olduğunu belirteyim. E, bence e, Galatasaray her üç transferi de yeni sezon hazırlıklarında İstanbul'da olur. E, dolayısıyla hareketli ve yoğun bir e, trafik yaşanıyor. Imbula konusu var yine Galatasaray'ın e, ciddi şekilde ilgilendiği. E, Fransız futbolcu ile ilgili de e, Stoke City ile görüşmeler devam ediyor. Muhtemelen bu futbolcu da kiralanacak. Yani belirtilen, söylenen şeyler bun, e, olumlu. E, orta sahada yeni bir üçlü geliyor. Selçuk'un yerinin de artık garanti olmadığını e, söylemek gerekir. E, dolayısıyla yani büyük bir değişim olacak. Ama o tutar mı tutmaz mı o ayrıca değerlendirilecektir. E, ama şu an için taraftarı heyecanlandıracak hamlelerin olduğunu söyleyebilirim.
Ama isim konusunda tabii e, beklemek lazım e, diyorsun değil mi?
E, alamadım bir soruyu bir daha.
İsim konusunda beklemek lazım. Yani şimdi e, senin şu ifadenden sonra Galatasaray taraftarı hemen şunu düşünüyor. Acaba Sayın Dindar şunu mu söylemek istiyor? Dünya starı, flash, ses getirecek bir iki oyuncu mu diyor. Yani özellikle kurduğun son cümle.
E, E, hayır hayır, söylediğim çok açık ve net. Yani Galatasaray kendi ölçeğinde Türkiye e, gerçekleri de dikkate alındığında e, alınabilecek en doğru ve en uygun isimleri transfer etmeye çalışıyor. Belki Belhanda'nın maliyeti e, evet yüksek ama iyi bir oyuncu alıyor Galatasaray. Fransa'da iyi bir sezon geçirdi. Yani formsuz bir oyuncu alın. Biri e, Gomis Fransa'da yirmi gol attı. Belhanda Nice'de harikalar yaptı. Çok iyi oynadı. İki tane iyi oyuncu getiriyorsunuz. O iyi oyuncuların bir bedeli var. Ama e, bundan üç sene beş sene önceki gibi Drogba'lar, Sneijder'leri getirmek artık zor. Yani hakikaten zor. E, zaten onlar paraya gideceklerse e, gidecekleri yer başka bir pazar. Çin olur. E, ya da işte e, M L S olur ya da işte Arap Yarımadası olur. Dolayısıyla e, Fransa pazarından şu an oyuncu getirmek e, biraz daha akla yatkın gibi görünüyor. Ama e, hani bu oyuncuların performansı tabii belirleyici olacak. Yani şu an için kestiremiyorsunuz. Yani yeni bir takım oluşturacaksınız. Bu takım tutar mı? Bu aşı tutar mı? Tudor'la ne olur? O da ayrı bir soru işareti. Ama e, bir sağ bek de alınacak. Özellikle e, Ajax'ın e, genç futbolcusu Tete e, kulüpte görüşmeler devam ediyor. Büyük oranda o olacak. Sol beke Clichy düşünülüyor ama Clichy konusunda Fenerbahçe ve Başakşehir de e, devrede. E, onlar da bunu kullanmaya çalışıyorlar. E, dolayısıyla yani ön tarafta Gomis, ortada Belhanda, Imbula e, ve e, Kuçka, özellikle Milan'ın Slovak futbolcusunun ilgilenildiğini biliyoruz. E, o trans
Ama Kuçka sanki Kuçka sanki Trabzon'a yakın gibi.
Bakın ben bunu sordum. E, Kuçka ismini de ilk ben yazdığım için e, araştırıp sorduğumda bana şöyle bir yanıt verildi.
Biliyorum.
E, Trabzonspor'un hali hazırda sözleşmeli elli üç tane futbolcusu var. E, ama Trabzonspor herkese talip yine. E, o, o açıdan yani Trabzonspor'un da biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yani Kuçka'ya da talip Trabzonspor, evet. Ama hali hazırda elli üç tane zaten kağıt üzerinde sözleşmeli oyuncusu var. Yani Trabzonspor önce bunlardan bir arınması gerekir iken e, yine her tarafa saldırıyor. Bu tabii e, Galatasaray'ı da biraz sıkıntıya sokmuş gibi görünüyor ama e, Galatasaray'ın bu transferde e, ısrarcı olduğunu da belirteyim. Yani en azından Trabzonspor'la rekabet içerisinde olacak.
Evet. Son sorum Sneijder.
E, Sneijder e, özellikle milli futbolcularla ilgili e, Tudor bir karar aldı. E, ben işte milli takımlara giden, sezon bitiminde e, kendi milli takımlarına giden futbolcuları e, Slovakya kampında değil, İstanbul'da yirmi altı Haziran'da istiyorum dedi. Bu şu mesajı içeriyor. Yani bakalım Sneijder ne yapacak? Ben açıkçası merak ediyorum. Çünkü normalde Sneijder ilk kampa gelmez. İkinci kampa işte e, <coughs> altı yedi kilo fazlasıyla gelirdi. E, eskiden düzen bu şekilde bir gidiyordu, işliyordu. Şimdi bir ilk mesajı daha ilk günden veriyor. E, milli takımlara giden Galatasaray'da Sneijder, Sneijder'in de içinde bulunduğu yedi kişilik bir grup var. E, kimisi Türk milli takımına gitti, kimisi Norveç milli takımına, işte e, kimi de Uruguay milli takımına, e, Muslera'sı, Linnes'i, Sneijder'i. E, şimdi bu futbolculara yirmi altı Haziran'da İstanbul'da olun denildi. Şimdi bu futbolculardan gelmeyen ya da geciken olursa açıkçası daha ilk gün krizde başlar. Normalde Galatasaray'da on dokuz Haziran'da başlayacak hazırlıklar ama milli futbolculara bir hafta daha ek süre verildi. Şimdi Sneijder e, eminim buna bozulmuştur. Ya ben işte direkt olarak Slovakya'ya geçeyim derse zaten kriz olur. Ama zaten Sneijder'le ilgili üç tane orta saha futbolcusunun transfer edilmesi, Belhanda'nın geliyor olması çok açık ve net bir mesaj. Menajeri e, oyuncunun istenmediğini zaten biliyor. E, Galatasaray yönetimi bunu açık açık belki ifade edemiyor ama e, Gomis'in, Belhanda'nın, e, Maicon'un e, ve diğerlerinin transferiyle beraber bunu topluma anlatmak daha kolay olacaktır ama daha kimseyi transfer etmeden, ortada bir resmi imza olmadan bu kararı almak açıkçası büyük bir tepkiyi e, beraberinde getirir. Bunun biraz daha zamanı var gibi gözükür ama yaz dönemine e, damgasını vuracak konu Sneijder meselesidir, onu söyleyebilirim.
Peki. Yani o, o bu konuyu çok tartışacağız, konuşacağız. Nevzat kolay gelsin, ağzına sağlık. <clears throat> Yani Galatasaray taraftarı tabii yapılacak transferleri merak ediyor açıkçası. Şimdi dün zaten biz verdik, bu Sassuolo'lu Acerbi'ye bir teklif götürüldü.
Evet.
Acerbi'nin kararı bekleniyor. Orada da Acerbi e, konuya böyle soğuk değil, Galatasaray'da oynamayı isteyen bir oyuncu ki dün biz bu haberi verdikten sonra e, İtalyanların ünlü transfer habercisi Di Marzio da Galatasaray'ın ciddi şekilde Sassuolo'lu oyuncuyla ilgilendiğini yazdı. Bu transfer her an gerçekleşebilir. Bizim dış haber editörümüz Ali Baransel'in argümanı da şu, diyor ki Acerbi ile ilgili. E, Eusebio De Francesco, Sassuolo teknik direktörü Roma ile anlaştı ve Acerbi hakikaten Eusebio'nun inandığı, güvendiği oyunculardan biri. Acaba e, hani İstanbul'a değil de e, Sassuolo'dan Roma'ya mı gelir şeklinde e, Ali Baransel'in de iddiası bu. Yani o Acerbi konusu bir kere e, gündemde sıcak. Krikes de var. Yine Rumen oyuncu Popescu'nun önerdiği. E, onunla ilgili de şu anda sanki İbre yüzde elli elli, yani Acerbi olursa alınır, Krikes tamamsa o da alınır. Galatasaray şu anda e, hatta Acerbi Krikes de yan yana deniliyor stoper noktasında Galatasaray'da. Galatasaray'ın öncelikle e, taraftarın da beklediği Sneijder meselesi. Ne olacak? Sneijder giderse gitsin. Bu kulübe para kazandırsın Bruma gibi. Yepyeni, bambaşka, çehresi tamamen değişmiş bir Galatasaray görmek istiyoruz diyor taraftar. İşte Sabri ile yollar ayrıldı, Hakan Balta'ya kulüp bul dendi. Karol'ün gönderilmesi gündemde, e, Kavan da gitti, e, Josue zaten malumun ilanı. Yani tamamen değişmesi bekleniyor Galatasaray'ın. Ya bambaşka bir kimlik, bambaşka ise hatta yorumlarda şunları ben okuyorum. Selçuk İnan da gitmeli deniliyor.
Yani Selçuk İnan'ı da istemeyen taraftarlar da olabilir
Valla
Ya Galatasaray taraftarı bu takımın tamamen değişmesinden yana.
yani. Buna da saygı duymak gerek.
Bugün bir anket yapılsa sorsak değişsin derler yani.
Yani herkesin bir görüşü var yani, ben saygı duyarım. Değil mi?
mutlaka canım, mutlaka yani Beşiktaş taraftarının Burak'ı istememesi ne kadar doğalsa bu da aynı şekildedir yani. Biraz önce sen de söyledin Aykut, taraftar haklıdır, izleyici haklıdır, okuyucu haklıdır. Yani ben şunu merak ediyorum ama gerçekten Galatasaray taraftarı Sneijder'siz bir takım istiyor mu? Yani hayır, şunun için soruyorum ben bunu.
Asla istemiyor bence.
Galatasaray Hacı'dan sonra oraya koyduğu ilk adamdır. Yani bir sürü oyuncu geldi o mevkiye, o pozisyona. Hep büyük umutlarla geldi ama Sneijder geldi ve orada oranın hakkını vererek oynadı. Ayrıca kariyer açısından bakarsak da ve yaş da yirmi sekiz yaşında geldi. Hem
Şimdi bazı yerler son dakika geçiyor Nabil Dirar'la ilgili ama hani biz Nabil Dirar'ı bir hafta önce vermiştik değil mi?
artık yani Nabil Dirar gelsin imza atsın yani. Tabii yani onu bekliyoruz biz.
Bir, bir hafta önce vermiştik. Hatta sen de o gün yayındaydın galiba.
Evet evet. Evet yani Nabil Dirar işi bitti, artık gelsin imzayı bekliyoruz. Yani imza atmadığı sürece Dirar'ı konuşacak bir durumumuz yok artık. Yani dediğim gibi Sneijder'siz bir Galatasaray ben düşünemiyorum. Ha, olabilir tabii, her futbolcu gider de hani yerine kimi koyacaksın? Nevzat dedi ki işte şu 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 oyuncular gelirse işte bunu unutturur. Ben e, kimi alırsa alsın yani bu bahsedilen üç oyuncu da yani Gomis olsun, Belhanda olsun ya da yanına işte Maicon'u da ekleyelim. Bu üç oyuncu da bence Sneijder'i unutturamaz. E, mevcut şartlarda bence Sneijder takımda kalmalı. E, ille de gönderecekseniz en az Sneijder kadar kaliteli bir oyuncuyu bulmak zorundasınız. Oraya koymak zorundasınız.